Sevgili Keremder bağışçılarımız, şu an Pendik Kurtköy Sanayi Sitesi'ndeyiz. Elhamdülillah aşevimizin zeminine basmayı Mevla Teala nasip eyledi. İnşallah bu zemine bastığımız gibi çok kısa zamanda Allah'ın izniyle burada tencereler kaynayacak, kazanlar kaynayacak. İnşallah kapasitesi üç bin kişi olan bu aşevinde fakirlere ve talebelerimize ücretsiz kapılarına kadar yemek dağıtacağız. Allah nasip ederse sizlerin vesilesiyle. Şu an burada sadece kale bodur ve fayanslarını yapacağız inşallah. Ondan sonra da bütün fırınlarını, ocaklarını, kazanlarını almaya başlayacağız. Bu işleri sizlerin de desteğiyle başarmaya çalışıyoruz. En büyük destekçilerimiz sizsiniz. Buraya ciddi anlamda destek olmanızı istiyoruz. Burada yapılan destekler ilelebet kıyamete kadar inşallah devam edecek.
دخلوا فقراء إلى الدنيا وكما دخلوا منها خرجوا.